Merhaba arkadaşlar. Devre şemasında görünen bir konnektörümüz var. Bunun P C B paketinin e, con on beş olacağını söylemiştim. Ama bu paket I S I S'te yok. Pardon, e, bu baskı devre paketi Ares'te yok. Bunu kendimiz oluşturacağız. Bunu pratik bir şekilde nasıl oluştururuz? Hemen ona bakalım. Ares'e gelelim. Bize on beş pinlisi lazım. Buradan on sekiz pinli bir konnektör sil on sekiz aldım. Bunu ekrana koyuyorum. Dekompose ederek bu malzemeyi parçaladım. Şunu sildim. Bana lazım olmayan pedleri de siliyorum. Mesafeye dikkat ederek, yani şuradaki boşlukla şuradaki boşluğun aynı olduğunu görerek çizgisini de çizdim. Tekrardan bunu seçip Make Package diyorum. Bu da bu şekilde bir isim verdim. User Package'e kaydedelim. Konnektör diyelim. Şurada through hole olsun. Bu yeterli. OK dedik. Artık Consil on beş paketimiz hazır. Şurada da on beş pinli bir con H on beşi seçiyoruz. Con H on beşi seçtik. Bunun, e, bunun da şey yok arkadaşlar. P C B paketi tanımlama özelliği yok. Bunu da hemen kendimiz oluşturuyoruz. Yine Ares tarafındaki gibi bunu da decompose edelim. Hiçbir şeyle uğraşmıyoruz. Sadece şuradaki artıyı silelim. Bu işareti sildim. Şu yazıyı da sildim. Tekrardan seçtim hepsini. Yeniden Make Device diyerek kendi konnektörümün adını vereyim. Şuna da J diyorum. Az önce oluşturduğum baskı devre paketini buraya tanımlıyorum. İleri ileri. Buradan şu an çok önemli bir şey değil bu. Üsttekileri seçsek olur. Sadece user device'a kaydettiğimiz en önemli olan bu şu anda. Kaydettiğimizde evet, malzememiz geldi. Bunu sileyim, hemen teyit edelim. Ares'ten bunu da sildik. Şöyle bir bağlantı yapalım. Ares'e geçtiğimizde konnektörümüz geldi. Artık bunu kullanabiliriz.